1973 yılında dünya çapında Müslüman nüfusu 500 milyondu. Bugünse bu rakam 1,5 milyara yaklaştı. Günümüzde her 4 kişiden biri Müslüman ve Müslümanların sayısı tarihte ilk defa Hristiyanların sayısını geçti. Tahminlere göre ise Müslüman nüfusu yakın gelecekte daha da artacak ve İslam dünyanın en yaygın dini haline gelecek. Bilinmelidir ki yaşanan tüm bu gelişmeler Allah'ın bir vaadidir ve Allah vaadini mutlaka tamamlayacaktır. Ayetlerde şöyle buyrulur. İnsanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Müslümanlara düşen görev, Kur'an'da bildirildiği gibi Allah'a ibadet etmek ve dahası İslam'ın yükselişine katkıda bulunmak için çalışmaktır. 20. yüzyılın ikinci yarısında bilim ve felsefe alanında büyük bir devrim gerçekleşti. Allah'ı inkar düşüncesi yani ateizm büyük bir çöküş yaşadı. Çok eski çağlardan beri var olan ateizm, asıl yükselişini 18. yüzyıl Avrupa'sında yaşamıştı.
Diderot, Baron d'Holbach gibi materyalistler evrenin sonsuzdan beri var olan bir madde yığını olduğunu öne sürdüler. Bu büyük yanılgı batılı entelektüellerin çoğuna cazip geldi. 19. yüzyılda ateizm çok daha yaygınlaştı. Feuerbach, Marx, Engels, Nietzsche, Durkheim, Freud gibi düşünürler ateist düşünceyi farklı bilim ve felsefe alanlarına uyguladılar. Bunun yıkıcı sonuçları 20. yüzyıldaki savaşlarda, katliamlarda ve esir kamplarında ortaya çıkacaktı. Ateizme en büyük desteği sağlayan kişi ise yaratılışı reddeden ve buna karşı evrim teorisini öne süren Charles Darwin oldu. Darwinizm, ateistlerin asırlardır cevap veremedikleri canlılar ve insanlar nasıl var oldu sorusuna sözde bilimsel bir cevap getirdi. Doğanın içinde cansız maddeyi canlandıran ve sonra da ondan milyonlarca farklı canlı türü üreten bir mekanizma olduğunu iddia etti. Ve pek çok kişiyi bu yanılgıya inandırdı. Ta ki 20. yüzyıldaki bilimsel gelişmelere kadar. Bu yüzyılda astronomiden biyolojiye, psikolojiden toplumsal ahlaka kadar pek çok farklı alandaki bulgu, tespit ve sonuçlar ateizmin varsayımlarını temelinden çökertti. Kozmoloji alanında sonsuz evren kavramı çöktü ve Big Bang teorisiyle birlikte yaratılış keşfedildi. Fizik ve astronomi alanlarında rastlantısal evren düşüncesi çöktü ve evrenin hassas bir tasarıma sahip olduğu anlaşıldı. Doğa bilimleri alanında Darwinizm çöktü ve bilinçli tasarım büyük bir zafer kazandı. Psikolojide Freudizm çöktü ve inanç kabul edildi. Toplumsal alanda ise komünizm, faşizm ve diğer din karşıtı totaliter sistemler çöktü. Kuşkusuz ateist dünya görüşünün sarsılması, yerine inancın yükselmesi anlamına geliyordu. Ve bu aynen gerçekleşti. İnsanlar giderek Allah'ın varlığını daha fazla fark etmeye başladılar. Amerikalı yazar Patrick Glynn, 1997'de yayınlanan Allah'ın Delilleri, Sekülerizm Sonrası Dünyada Akıl ve İnancın Uzlaşması isimli kitabında bu konuda şu yorumu yapar.
Geçen iki on yılın araştırmaları, daha önceki neslin seküler ve ateist düşünürlerinin Allah hakkındaki tüm varsayımlarını ve öngörülerini tersine çevirmiştir. Söz konusu modern düşünürler, bilimin evrenin daha da mekanik ve rastlantısal olduğunu ortaya çıkaracağını sanmışlar, aksine bilim, evrende akıl almaz derecede geniş bir büyük tasarım olduğunu gösteren hiç beklenmedik hassas düzenin boyutlarını keşfetmiştir. Modern psikologlar, dinin bir nevroz olarak tanımlanıp terk edileceğini öngörmüşler, aksine dini inançların temel zihin sağlığının çok hayati bir parçası olduğu ampirik yani bulgusal olarak ortaya çıkmıştır. Kısacası günümüzde ateizmden kurtulan dünya, Allah'a ve dine yönelmeye başlamıştır. Hangi din sorusunun yanıtıysa Allah'ın izniyle İslam olacaktır. Nitekim dünya üzerindeki tüm gelişmeler de İslam'ı işaret etmektedir.